İyi günler değerli spor severler. Kocaeli'de spora dair gündemi konuşacağımız yeni programımız Özgür Spor'a hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir konseptle e, Özgür Kocaeli Web T V'de sizlerle birlikteyiz. Yanımda e, her hafta olacağı gibi ya da e, önemli konuları konuşacağımız günlerde olduğu gibi e, spor müdürümüz Sayın Hayrettin Albayrak var. Abi hoş geldin. İyiyim abi, çok şükür. Bugün hem Kocaeli Spor'la alakalı hem de sporla alakalı Kocaeli'de e, gündeme dair şeyleri konuşacağız seninle. İlk e, senden birkaç cümle alayım. Programımızla alakalı, e, ismiyle alakalı.
Tabii onu özellikle vurgulayan, bilen bilir ama bilmeyen de vardır. Yeni kuşak çok bilmez. Ee, bin dokuz yüz doksan dört iki bin on dört yani yirmi yıl bu kentte Özgür Kocaeli Gazetesi'nin bir spor ilavesi vardı ve ismi Özgür Spor'du.
Evet.
Onun başında da ben vardım. Bir ekiple beraber çok güçlü bir ekibimiz vardı gerçekten. Ee, genellikle sekiz sayfa, bazen on iki sayfalık spor ilaveleri yapardık. Oradan geldi aklıma. Sevgili Bora bana isimle ilgili bir öneri getirmek istediği zaman ben Özgür Spor olsun dedim. Bence güzel bir şey oldu. Özgürce burada spora dair, spordaki gelişmelere dair konuşmalarımızı, tartışmaları yapacağız inşallah.
Evet, hayırlı olsun abi programımız.
Hayırlı uğurlu olsun.
Önemli gelişmeler oldukça maç öncelerinde bu programı yapmaya gayret göstereceğiz. İzleyicilerimize e, sunacağız. İlk konumuz abi Yıldız Entegre. E, sponsorluk anlaşması devam ediyor. Bu hafta bir açıklama yayınladı Kocaelispor. Anlaşmanın e, yeniden yürürlüğe girdiğiyle alakalı. Son bir toplantı gerçekleştirilmiş ve o toplantıda anlaşılmış. E, senin bildiklerin nelerdir abi bu konu hakkında, neler düşünüyorsun?
Evet, tabii şeyi unutmayalım. Tabii yılın ilk programı. Daha yılın ikinci günündeyiz.
Evet.
Dolayısıyla e, yeni yılla ilgili de güzel dileklerimizi sunalım.
Evet.
Tabii ki öncelikle dünya için ben barış istiyorum öncelikle.
İnşallah.
Ülkemiz için huzur, bütün insanlar için de sağlık ve mutluluk. Bu temennilerle başlayalım. Yıldız Entegre meselesi tabii ki e, öncelikle tabii böyle bir feshi karar gelince ben çok şaşırdım. Hiç beklemediğim bir şey. Hiçbirimiz beklemiyorduk. Tabii Ertuğrul Sağlam istifasıyla e, denk gelince herkes, pek çok kişi daha doğrusu. Çünkü Ertuğrul Sağlam'la Yıldız Entegre'nin ilişkisini insanlar biliyor. E, sanıyorum patronun oğluyla çok iyi bir dostluğu vardı.
Hı hı.
E, zaten en başta da ziyaretine gitmişti sevgili Ertuğrul Sağlam ve bu sponsorluk anlaşmasında Ertuğrul Sağlam'ın da payı olduğu hep söyleniyordu.
Evet.
Dolayısıyla ona yorumlandı ama o kadar basit olmamalıydı. Ben çünkü onu değerlendirdim zaten. Sadece Ertuğrul Sağlam gitti diye böylesine büyük bir firma Kocaelispor'dan desteğini kesmez diye düşünmüştüm.
Nitekim de öyle oldu. Çok kısa bir süre sonra bence yanlıştan döndüler. Tabii camianın tepkisini de fark ettiler.
Evet, çok bir tepki oldu.
Çok ciddi bir tepki oldu. Sonuçta burada Kocaeli'de faaliyet gösteren, ekmek kazanan bir firma. Dolayısıyla e, Kocaelispor'u yarı yolda bırakmak istemediler ve devam ediyorlar. Çok doğru bir karar. E, umuyorum ki sezon sonunda normalde anlaşmamız bitiyor ama ben tabii çok uzun soluklu bir anlaşma olmasını diliyorum. Çünkü sonuçta stadyuma ismini verdiler. Bu önemli bir şey. Orada kalsın isterler diye düşünüyorum. Ve öyle bir beklentim de var. Uzun yıllara dayalı bir birliktelik olacağına yönelik.
Evet.
Hayırlısı olsun.
Şimdi abi biliyorsun Kocaeli sanayi kenti. Gerçekten e, çok büyük firmalara ev sahipliği yapıyoruz. Geçenlerde de bu e, sponsorluğun feshedilmesiyle alakalı dedim bir araştırma yapayım. Kocaeli'de e, kaç adet fabrika var, kaç adet işte sanayi bölgesi var e, gibilerinden. on dört adet e, sanayi bölgemiz var ve üç bin üzerinde irili ufaklı fabrikamız var. Şimdi e, bu kadar büyük bir potansiyele sahipken Kocaelispor'un sponsorları neden bu kadar sınırlı? İlk önce onu sana sormak istiyorum. E, Süper Lig'e çıktığımızda bu sponsorların sayısı tabii ki de daha çok e, çoğalacak ama bu milyar dolarlık büyük dev şirketler neden Kocaelispor'a bir yatırım yapmıyor? Neden bir sponsorluk anlaşması gerçekleşmiyor?
E onun birinci nedeni, biraz önce sen de söyledin, e, Süper Lig'de olmamamız.
Evet.
Bence Süper Lig'e çıkarsak, orası çünkü vitrin. E, Süper Lig'e çıkarsak mutlaka büyük firmalarda Kocaelispor sponsor olmak isteyeceklerdir.
Evet.
İkinci nedeni de sanıyorum daha önce de çok tartışıldı bu. Bu söylediğin önemli firmaların merkezi İstanbul.
Hı hı.
Dolayısıyla orada da bir sıkıntı var. Burada yürütülse çalışmalar, üretim burada ama işte genel merkezde orada olunca e, sıkıntı oluyor ve orada o nedenle o sanayi kuruluşları da biraz e, şey yapıyor.
Yani sonuçta üretim burada yapılıyor abi.
Tabii geçmişteki bir takım şeyler de var. Onu da söyleyelim.
Evet.
Geçmişte çok ciddi kaynaklar sağlanmış Kocaelispor ama doğru kullanılmamış. Onun da bir şeyi var, Kocaelispor'un güvensizliği var.
Evet.
Tekrar tekrar onu e, güveni kazanmak da zaman alıyor. Hem Süper Lig'e çıkarsak hem de bu şekilde e, devam edersek bence önümüzdeki yıldan itibaren büyük firmalarda Kocaelispor sponsor olmak için bence yarışacaklar diye düşünüyorum.
İnşallah abi. Ee, yarın maçımız var. Iğdır F K ile tarihimizde ilk kez karşılaşacağız. Ee, tesadüftür ki yeni hocamız İsmet Taşdemir de Iğdırlı.
Evet.
Memleketinin takımına karşı bir mücadele verecek Kocaeli, Kocaelispor'un başında. Düşüncelerin neler abi? Nasıl bir maç bizi bekliyor?
Çok enteresan. Yani ayarlasan olmaz. Gerçekten bir teknik adam için anlamlı. Ama futbolda duygusallık yok tabii ki. Profesyonel insanlar. Ee, yani zor bir maç. Yani Iğdır F K son haftalara baktığımız zaman çok kötü sonuçlar alan bir takım. Malatya'yı saymazsak beş maçta bir puanı var.
Evet abi.
Bayağı kötü durumdalar. Buna rağmen altıncı olmaları da tabii enteresan ama puan farkı da yok. Düşme hattıyla da puan farkı bildiğim kadarıyla üç dört falandır. Bayağı aslında bir taraftan playoff hattındalar ama bir taraftan da düşmeyi düşme potasında gibi sıkıntı yaşıyorlar.
Düşme potasında. Evet.
Böyle bir durum var. Lig böyle bu sene. Enteresan. İyi kadroları var bence. Yabancı oyuncularıyla iyi bir kadroları var.
Çok zor bir maç bizi bekliyor. Bizim de eksiklerimiz var. Bunu soracaktım belki ama e, orta sahada.
Hı hı.
E, yani taraftar desteğine çok ihtiyacımız olan bir maç.
Evet.
Onu söyleyelim. E, hafta içi biletleri çok fazla iyi göstermiyor bizim taraftarımız. Ama e, yarın hem stat gişelerinde hem e, internette bir satış, e, yoğun bir satış olacağını düşünüyorum. Yani on ile on beş arası bir beklentimiz var.
Evet.
Çok fazla da beklenti içine girersek sonra hayal kırıklığı yaşıyoruz. E, taraftar desteğini arkamıza alarak yeni bir teknik adamla beraber yeni bir beyaz sayfa açalım ve bu maçı kazanalım istiyoruz. Çünkü yine bir avantaj haftası bizim için. Rakiplerimizin zor maçları, onlara da baktım. Puan farkını biraz daha açabiliriz. Böyle bir fırsat var elimizde. İnşallah istediğimiz gibi bir maç olur.
Evet abi. E, hazır lafı geçmişken o eksikleri de sana sorayım. Pedrinho ve Vukovic Bolu maçında sarı kart gördüler.
Evet.
E, talihsizdi. İki sarı kart da talihsizdi. İkisi de bu hafta ceza aldılar. Orta sahanın en önemli isimleri ikisi de. Sence kimler oynar?
Evet. Ertuğrul Hoca devam etseydi farklı şeyler söyleyebilirdim. Ama şimdi İsmet Hoca ne yapacak onu bilemiyoruz. Ee, antrenmanlara gitsek, taktik antrenmanları seyretsek yine bir şey, bir yorumumuz olabilirdi, bir öngörümüz olabilirdi ama onu da onu da söyleyemeyeceğim. Ee, tabii favori veya kağıt üzerinde aklımıza ilk gelen e, Vukovic'in yerine Tarkan'ın oynayacağını ve e, Pedrinho'nun yerinde de Caktas'ın oynayacağı yönelik ama farklı şeyler de olabilir. Ama ben ondan daha ziyade Marco'yu merak ediyorum. Acaba Marco yarın akşam ilk on birde olacak mı? Sana sorsam mesela.
E, bence olacak abi Marcao.
Olacak.
Evet. E, yani şimdi İsmet Hoca daha takımı tamamen tanıyamadı. Marcao'nun ismi ve kalitesine göre bence ilk on bire koyacağını düşünüyorum. Ama e, bana soracak olursam Marcao ilk on bir oyuncusu mudur şu an için? Yani tırnak içinde söyleyeyim. Şu an için ilk on bir oyuncusu değil bence. Tamamen bir hamle oyuncusu ve sonradan son yirmi dakikada on beş dakikada oyuna girdiği zaman çok daha faydalı olduğunu gördük Marcao'nun. Çok da etkili bir oyuncu ama ilk on birde şu an için kondisyonunun yetersiz olduğunu düşünüyorum ben. E, tabii İsmet Hoca'nın da e, bu konuyla alakalı birkaç fikri oluşmuştur. Yaklaşık altı gündür çalıştırıyor takımı. Ama dediğim gibi bence Marcao ilk on birde başlatacak. E, sağ açıkta da Oğulcan Çağlayan'ı izleriz gibi düşünüyorum abi.
Orada şöyle bir sıkıntı var Marco ile ilgili. Dedin ya yedek oynaması daha doğru olur diye. Bu tür oyuncular yedek kalmayı hiç sevmezler ve moralleri bozulur.
Sevmezler, doğru. Evet.
Ki farkındasın belki Bolu maçında maç sonrasındaki soyunma odası sevinçte falan yoktu.
Yoktu.
Bayağı morali bozulmuştur. Dolayısıyla böyle oyuncuları yedek çok fazla bekletemezsiniz. Böyle bir maçta falan arada yaparsınız ama keserseniz ondan randıman da alamazsınız. Böyle bir tehlike var. Onu da söylemiş olayım ben.
Evet. Şimdi yarın çok kritik bir maç. E, maçla alakalı çoğu şeyi konuştuk. E, bir skor tahmini alalım abi senden. Bir değişiklik yapalım.
Hazırlıksız yakalandım. Biraz düşünseydim keşke. Hmm.
Evet. iki bir.
iki bir Kocaelispor kazanır diyoruz.
Evet, Kocaelispor kazanır.
Vallahi abi ben de ne yalan söyleyeyim içimden yani bu e, geçen haftadan beri iki sıfır geçiyor içimden.
Geçiyor.
Evet, Aziz abimin de tahmini var. O da üç sıfır diyor.
üç sıfır.
Evet, e, üç sıfır iddialı.
İddialı.
E, dört bir diyormuş.
Bildiği şey
dört bir diyormuş. Şimdi gördüm.
plaka. Plakadan dolayı.
Evet, bir dakika, dört bir diyormuş. Bakalım inşallah e, Kocaelispor adına hayırlı bir, bir maçı geride bırakır.
Yani skor önemli mutlaka ama bence galibiyet çok daha önemli.
Kesinlikle.
Yeni sayfa açacağız. İlk defa İsmet Taşdemir'le çıkacağız.
Evet.
E, şu da var tabii. İnsanlar sosyal medyada bakıyorum. Ertuğrul Sağlam'ın futbolunun çok insanlar beğenmiyordu doğal olarak. Bunu söylüyorlardı sistemlerini.
Evet.
Ertuğrul Sağlam'ın gidişi, yeni hocanın gelmesinin tribünleri de etkileyeceğini, olumlu yönde etkileyeceğini söylüyorlar. Daha fazla seyirci gelecek diyorlar.
Evet.
Ben çok o konuda iyimser değilim ama inşallah öyle olur. İnsanlar gelsinler. Ama şunu da söyleyeyim, yani insanlar çok büyük beklenti içine girmesin. Futbol adına diyorum.
Hı hı.
Çünkü aynı kadro.
Evet.
Hatta iki tane önemli oyuncumuz olmayacak. Dolayısıyla şöyle yirmi pas yapacağız, şöyle yapacağız, şuradan atak getireceğiz, şu kadar orta yapacağız falan. O hakikaten kısa zamanda olacak bir şey değil. Futbolda böyle bir şey yok. Devre arası kampı geçirilir, yeni oyuncular gelir, bir takım şeyler olabilir. Ama şu anda şimdi İsmet Hoca'nın elinde sihirli değnek yok. Çok büyük değişim beklenmesin.
Evet.
Biraz tabii değişim olacaktır mutlaka. Ama ne de boyutta olacak onu bilmiyorum. Yarın hep beraber göreceğiz. İnşallah hem oyunumuzda hem de skor anlamında güzel bir maç olur. Yarın akşam e, iki bin yirmi beşin ilk maçı.
Evet.
E, Seneye yeni yıla mutlu girmiş oluruz. Kocaelispor'a başarılar diliyorum. Sana da teşekkür ediyorum.
Abi ben de sana teşekkür ederim. E, müsaadenle programımızı kapatalım. E, konuşabileceğimiz, bu haftalık konuşabileceğimiz her şeyi konuştuk. Kocaelispor'un gündemine dair. E, yeniden e, sizlerle buluşmak dileğiyle şimdilik hoşça kalın.